Burası Konya'nın Güney Sınır ilçesinin Güraç Mahallesi. Yerimiz mahalleye 5 dakikadır. 121 ada, 48 parsel, 5660 metre kare alana sahiptir. Kadastral yola 40 metre. Konya Bozkır yoluna 5 dakika mesafede. İlçeye 10 dakika. Selçuk Üniversitesi Güney sınır Meslek Yüksek Okulu'na, Güney sınır Devlet Hastanesine 13 dakika mesafededir. Huzurun adı, yatırımın yolu alıcısına hayırlı olsun.